Efendim, Kanal 7 ekranlarında Avrupa'daki Anadolu programımızda yine bir pazar gününde sizlerle beraberiz. Bugün bizden biri, gurbetçilerden biri yanımızda sevgili İsmail YK. Bugün gurbete geldin ama zaten bizden birisin. İsmail YK hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederiz, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah.
Az önce sahnede güzel müzik ziyafeti hayranlarınıza sundunuz. Nasıl bir ortamdı?
Ortam süperdi. Güzel anlar yaşadık. Çok güzel eğlendik. İnşallah bunun devamını yıllar boyunca yaşarız bu güzellikleri.
İsmail'cim, yeni yıl hediyesi olarak hayranlarınıza yeni albüm hediye ettiniz.
Evet.
Metropol albümü. Neler söylemek istersin?
Aslında 2013 yılında biz bu albümü çıkaracaktık fakat pek fazla bekleyemedik. Çünkü bayağı bir erteledik albümü zaten. Önce albümümüzü çıkaralım. Zaten ancak müzik marketlerine dağılır. Bugün güzel eğlendik. Aynı zamanda tabii ki bana ait olan birkaç aksesuar olsun, işte tişörtlerimiz olsun ya da işte ayıcıklar, çok tatlı ayıcıklar. Çünkü bizim çocuk hayranlarımız da vardı.
Hı hı.
Onlara hediye ettim. Onlar da bana bu güzellikleri hediye ettiler. Yani büyük bir mutluluk, manevi değeri var. Ki yeni yıla çok güzel girdik. Bizi yalnız bırakmadılar. Bizim hayranlarımız bu konuda çok duyarlı. Zaten gördüğünüz gibi her yer doluydu. Bizi yalnız bırakmadılar. 2013 yılına güzel bir şekilde en güzel hediye zaten onların bizim yanımıza gelmesiydi.
Peki albümde kaç şarkı var?
Albümde 14 tane şarkı var. Evet, birbirinden farklı müzik tarzlarımız var tabii ki her zamanki gibi. Hem slow fantasy hem de hareketli şarkılarımız var. İşte bakalım, ilk şarkıya klip çektik. Artık darısı diğer şarkılara.
Bütün besteler albümde.
Hemen hemen benim bir Mustafa Hakan Dursun'a ait olan iki şarkıyı beraber yazdım. Birini de yeğenimle yazdım, Taner'le. Diğerlerinin hepsi bana ait.
Sevgili İsmail YK, burada insanlarımızın gerçek sorunlarını şarkıya dönüştürüyorsunuz. Ben de bunu dikkat ettim.
Yani sadece burada, sadece Almanya'daki değil tabii ki.
İlham nereden geliyor? Yok, genel olarak sormak istedim.
Genel olarak, evet, genel olarak çünkü ilham adresi yoktur.
Evet.
Her an her yerde, uçakta bile, havada bile aklıma gelebiliyor yani. Ki o anki yaşadığım atmosfere bağlı. Kalabalık arasında çok yalnız bir insanı anlatabiliyorum. Ya da yalnız olduğum zaman kalabalığı yaşıyorum.
Albüm sanal alemde rekor kırıyor, tıklanma rekorları kırıyor. Satışlarda da inşallah böyle devam edecek.
İnşallah. İnşallah devam edecek. Devamını bekliyoruz zaten. Sizlerin duyarlılığınızı bekliyoruz.
Peki İsmail YK, şu anda Türkiye'desin. Avrupa'da konserler var mı önümüzdeki tarihlerde? Müjdeyi verelim.
Evet, albümden sonra yani çıktıktan sonra ilk konserim benim zaten bugündü. Yılbaşı gecesi. Şimdi devamı gelecek tabii ki. Fakat sadece 3-4 hafta bir promosyon zamanımız var. Bizim promosyonu ayırdık. Çünkü albümü biraz daha iyi tanıtmamız gerekiyor. Biraz daha iyi sunmamız gerekiyor. Çok slow şarkılarımız var. Bizim diğer hayran kitlemiz tarafından çok beğenilen slow şarkılarımız var. Ondan sonra ragga var, hip hop var. İşte hip hop derken daha çok böyle mesela farklı müzik tarzının geliştiği bir dubstep altyapı sahibi olan şarkılarımız var. Ki onları da biraz daha sunmak istiyorum. Onları da ön plana çıkarmak istiyorum. Dolayısıyla bu Ocak ayında olduğu gibi promosyona zamanımı ayırdım. Fakat Şubat ayında özellikle yurt dışında, hani biz şimdi şu anda Türkiye'deymişiz gibi davranalım. Yurt dışında konserlerimiz başlayacak. Zannederim Mayıs ayına kadar devam edecek. Sonra Mayıs ayında işte yine yurt içi Türkiye'de birçok yerlere gideceğiz.
Teşekkür ediyoruz bizleri kabul ettiğin için.
Ben çok teşekkür ederim. Estağfurullah. Ayaklarınıza sağlık.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersin?
Evet, yeni yıla iyi girdik, güzel girdik. Bulduğunuz güzellikler varsa 2012 yılında bizimle birlikte 2013 yılına taşıyın. Zaten taşıdınız. Ama acılarınız var ise acılarınızı mazide bırakın 2012 yılı gibi. Acılarınız uzakta olsun. Başarıların devamını diliyorum. Sağlık en önemlisi. En büyük zenginlik zaten sağlıktır, değil mi? Yani sağlık.
Evet, evet.
Sizlere sağlık diliyorum. 2013 yılınız kutlu olsun. Happy New Year.
Efendim, sevgili İsmail YK'ya çok teşekkür ediyoruz. Bu haftaki röportajımızın sonuna geldik. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Hoşça kalın.